Tekrardan selam arkadaşlar, yine ben. Bu sefer de Roblox'ta ve yine Brookhaven'da, biliyorsunuz ki önceki videomda cute şey yapmıştım.
Sarı balon. Çöpe atacağız. Niye her şeyi
Sonra e, sonra şey oluyor.
sarı yapmanız lazım? Sarı kuaföre gitmemiz lazım. Buraya. Saçlar sarı olacak bugün.
Bir dakika.
Önce evdeki her şeyi
Ha, bu sefer de e, cute yerine dark böyle e, şey yapacağız. Dark böyle kara kara şey yaplar. Neyse, şimdi Brookhaven'a girelim. Evet. Giriyoruz. Evet, giriyoruz. Evet <laughs> diye çıktı. Evet arkadaşlar, Brookhaven'a giriş yaptık. Tıt tırıt. Evet arkadaşlar. Burada ben yine video izliyorum. Şey yani bu daha kolay olduğu için güzel oluyor. Arkadaşlar bu arada burada cute <laughs> şeysine duruyorum. Şimdi ilk siyah şeyimize başlayabiliriz. İlk buraya yazıyoruz ki black. Ay, black. Evet arkadaşlar, black yazdığımıza göre buradan dark dark şeyler seçin. Mesela bunu seçebilirim. Bunu seçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, buraya da black. Black. Burada böyle bir şey var ama bunu takmayacağım çünkü bayağı bir dövmeli bu. Böyle bir kotumuz varmış. Bakın bunu takabilirim. Evet. Şimdi buraya e, dark yazın. Dark. Koyu. Koyu şeyler çıktı ama o kadar da bu kötü değil. En iyisi biz yine Black'ten devam edelim. Mesela Black'ler çok tatlış oluyor. Mesela şöyle yapacağım. Bir tane erkek saçı takıp, ama bazıları şöyle yapıyor mesela. Bir tane erkek saçı takıp bir tane kız saçı takabiliyor.
Sarı duvar saati mi?
Ee, yine bu e, önceki videomdaki gibi yine de şey olacak. Ee, dört şeyli olacak.
Elimden geldiğince sarı yaptım. Şurada gayet
Kakül yaptım. Face yazacağım buraya. Face. Face. Yazdık. Şimdi burada şöyle bir face buldum. Çok tatlışmış. Ama face yazınca Nil'in yüzü çıkıyor. Ama bu sefer dark falan olduğumuz için ben yüzsüz yapacağım. Ya da şöyle bir şey yapabilirim. Bir dakika. Dark mı yazdım? Ne yazdım ben? Face yazmışım, face. Evet. Face. Buraya faces olsun. Face. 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 Yazdık. Mesela bu var. Bu da çok güzelmiş. Ama şu anlık başka bir şey yapacağım. Şunu yapabilirim mesela. Ya kararsız kaldım.
Sarı olmayan bir şey de alamam. Buraya da Sünger Bob koyabilirim. Herkesin kafasına bir tane Sünger Bob koyalım.
Arkadaşlar ama şöyle yapınca da ben, mesela ben bunları da çok seviyorum. Böyle gıdısı oluyor. Bence çok tatlışlar. Bunun hepsi çok efsane tatlı. Ama şu an makyajsız bir şey istediğim için ben çok da makyaj yapmayan bir şey seçeceğim. Mesela bu olur. Bakın bu olabilir. Heh. Bu mesela mesela bu dark bir olabilir. Dark Dark one. Tamam. Ay, <laughs> yo'yu kaydetme. Şimdi hı. Arkadaşlar şimdi sıra geldik diğerine. Ben bu sefer böyle hiç yazmadan seçeceğim. Mesela çok güzel şeyler var çünkü yazmadan da.
Bence güzel oldu. Banyom aşırı güzel oldu.
Ne de.
Yatak odamız aşırı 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 güzel oldu. Öykü, ben, Mehmet yerde aşırı eğleneceğiz. Tam bence Öykü.
Evet arkadaşlar şu an bir siyah saçları bulmaya gidiyorum. Ha mesela bunu alabilirim.
Bu haliniz ne? Hemen kuaföre gidiyorsunuz, sarı giyiniyorsunuz, sarı saç Herkes tarafa dön.
Evet arkadaşlar.
Bay bay Ezgi, birazdan geri geleceğiz. Şimdi kuaförümüz nerede?
Buradan
Her defasında her şey.
böyle mi yapsam ya?
Kafeye gider bir şeyler yeriz.
Aa, bunu yapabilirim valla. Ya da bunu. Yok yok.
Ne kadar güzel bir yer.
Şunu yapayım ya. Bu en iyisi. Heh. Dark two. Dark two. Heh, yuvayı kaydetme on dört. Şimdi evet, ilk yüzden başlayacağım bu sefer.
Oldu. Gamze giydi yani ben. Ben sarı giyindim. Sarı giyenler şuraya gelsin. Öykü sen de gel. Sen de sarı giy.
Şunu takabilirim. Şimdi Dark üçteyiz. Dark üçte bu sefer daha değişik bir saç takacağım. Mesela şu böyle bir toplu saç takabilirim. Evet. Yine her zamanki gibi buradan yapacağım. Evet arkadaşlar. Bu da Dark üç. Dark üç. Yuvayı kaydetme. Yuvayı kaydetme.
Kuaföre hazır mısınız? Saçlarımız
Evet arkadaşlar, şimdi yuvayı kaydetme yaptığımıza göre bir tane daha giyelim. Son zaten. Bu mu olsun, bu mu olsun? Bu olsun ya. Son zaten bu arada. Ee, şu an ben Q, e, Dark three'deydim. Çok tatlış. Hı, tamam. Tatlış dediğim yani eşortman olarak tatlış.
Rengini burada yapmıyor muyduk? Saç boyaları nerede?
Hı, şu saçı yapalım. Heh.
Bir anda herkesin saçı Mehmet çok havalı oldu. Acil Öykü otur. Acil Gamze otur. Şimdi benim saçlarım bunu yapalım.
Evet arkadaşlar.
Çok yakışacak. Öykü'ye de bunu yapalım. Hazır mısınız? Şaka mısınız? Çok güzelsiniz. Sadece benim saçlarım değil.
Şimdi bir de ne yapalım?
Bunu yapacağım.
Hop, on altı, on beş, Dark üçtü. Dark dört de yapayım. Videoyu kapatalım. Dark, Dark dört. Evet. Hemen şuradan.
Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanallarımıza abone olup like atmayı unutmayın. Daha doğrusu kanallarımız derken kanalıma. Beğenmediyseniz yine de abone olun. Her zaman söylediğim şey. Ve like atın. Arkadaşlar şimdi yine ben uygulamadan kapatacağım. O yüzden size daha bay bay diyemeyeceğim.
Sen çalışan ol. Gel
Heh, şuradan ay.
Gittiğimiz yerlerdeki kişilerin saçlarını da sarı yapalım. Gel biraz
Heh, tamam.